İster kainatın yaratılmasında, ister kainatın idaresinde, ister mahşer hayatının şekillenmesinde. Kim ki Allah'ın peşi sıra ya da Allah'la beraber başka bir şeylere üstünlük atfederse şirk denen arızaya o bulaşmış demektir. Bakın Kur'an-ı Kerim'de <clears throat> Allah-u Teala kendisiyle kullarının ilişkisini belirlediği ayetlerinde araya kendisinin görevlendirdiği melekleri koyanlara da müşrik diyor. Kendisinin görevlendirdiği peygamberleri araya koyanlara da müşrik diyor. Yani işin en zirve noktası diyebileceğimiz melekler aradaysa ona da şirk diyor. Tebliğ görevine yükümlü tuttuğu peygamberleri araya sokuyorsa ona da şirk diyor.
En mukarreb kul bile olsa
Olsa o aradaysa ona şirk diyor. Bu şunun için çok önemli. Onlar için bile bir aracılık söz konusu değilse geriye kalan diğer mahlukatı araya koymayı aklınızın ucundan dahi geçirmeyin. Kur'an onlarla ilgili öyle yani aşağılayıcı cümleler söylüyor ki, onları öyle bir tarif ediyor ki mesela Fatır suresinde diyor ki ya vellezine ted'ûne min dunihi, on üçüncü ayet olması lazım Fatır suresi. Vellezine ted'ûne min dunihi, Allah'ın peşi sıra dua ettiğiniz, yalvardığınız varlıklar ma yemlikûne min kıtmirin. Bunlar bir kıtmire bile sahip değillerdir. Kıtmire genellikle böyle köpek möpek manası veriyorlar, ilgisi yok. Kıtmir kelimesi hurma çekirdeğinin çekirdeği ile meyvenin arasındaki zara diyor.
o incecik zar.
Kıtmir. En ince zar. Şu, şunu söylemek istiyor. Hurmanın olması için dünya lazım, güneş lazım, ışık lazım, toprak lazım, su lazım, tohum lazım, efendim çiçek lazım, gövde lazım, dal lazım, budak lazım, hurma ürünü lazım, çekirdeği lazım. Bunların hiçbirini yapmak bir tarafa. Bunları aklınızın ucundan dahi geçirmeyin diyor Allahu Teala. Sizin peşine gittiğiniz varlıkların hurmanın hiçbir tarafını değil, zarını bile yapmaya imkanları yoktur. İşte bu sizin tanrılık vasfı verdiğiniz varlıklar herhangi bir şeyle anılabilecek varlıklar değillerdir. Onlar bir çekirdeğin zarına bile sahip değillerdir. Sonra devam ediyor. Yani vurmaya devam ediyor bence. Diyor ki İn ted'uhum, on dördüncü ayeti. Siz onlara dua ediyorsunuz. La yesma'u duakum. Bunlar sizin dualarınızı işitmezler.
Burada nesnelere, taşlara, ağaçlara, efendim putlara yönelik dua kastediliyor, zannediliyor. Sadece bundan ibaret değil. Biz çok iyi biliyoruz ki Mekkeli müşriklerin ve daha önceki müşriklerin put diye taptığı varlıklar aslında daha önceki iyi insanların, salih insanların sembolleridir. Onlar putun kendisiyle ilgilenmiyorlar. Temsil ettiği adamla ilgileniyorlar. O putların her birinin arkasında bir peygamber, bir salih adam var. Onlar üzerinden, onlar bizi anlıyorlar, bizi duyuyorlar algısı üzerinden Cenab-ı Hak cevap veriyor. Diyor ki, İn ted'uhum, sizin bunlara dua ederseniz, yalvarırsanız la yesma'u duakum. Dualarınızı işitmezler. Onlar da işitmez. Onların temsil ettiği ölüp gitmiş adamlar da işitmez yani. Hiçbir şekilde işitmezler. Velev semi'u, sanki işitmiş olsalardı bile. Velev semi'u, işitmiş olsalar bile değil. İşitmiş olsalardı bile demek, işitmezler demektir. Mestecabu leküm, size gene icabet edemezlerdi. Yani onlar size, sizin onlara yalvarmanızı zaten kabul etmezlerdi. Dolayısıyla hem onlar imkan olarak icabet edemezlerdi, hem inanç olarak sizin onları ilah kabul etmenizi, aracı kabul etmenizi onlar tanımazlardı. Ayetin devamında diyor ki ve yevmel kıyameti yekfurune bi şirkikum. Kıyamet günü onlar sizin kendilerini Allah'a ortak koşmanızı zaten reddedeceklerdir. Böyle bir put, üstün güç, şirk kavramını kökünden reddeden bir kitabın muhatabı Müslümanlar. Şimdi